Sektörümüzün çok değerli temsilcileri, bildiğiniz gibi çok zor günlerden geçiyoruz, geçtik. Allah beterinden saklasın. Depremde on binlerce insanımız vefat etti ve on binlerce insan yaralı kurtuldu. Belki de entübe edildi. Allah herkese sabır versin. İnşallah bir daha böyle kötü günler yaşamayız. Ve fakat gördüğünüz gibi deprem döneminde iletişim çok şey olduğunu bir kez daha şahit olduk. Depremde kurtarmaya gelen tüm ekiplere o anda iletişimin ne kadar gerekli olduğunu ve o iletişim olmadığında depremde hasar görmüş binalara girmek ya da içindeki insanların varlığını tespit etmek çok mümkün değildi. Biz bu konuda çok değerli yönetim kurulu üyelerimizle dönem içerisinde, deprem öncesinde hem AFAD'a hem de İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne gidip çeşitli sunumlar yaptık. Kendilerine izahatta bulunduk. Bütün dünyada olduğu gibi Türkiye'de de Vsat uydu sistemlerinin kurulum ağının oluşturulması ve eğitimin verilmesi hususunda kendilerinden hem destek istedik hem de kendilerine böyle bir şeyin varlığını anlattık. Tabii kendileri bizleri çok iyi dinlediler. Yol alabildik mi? Günümüz itibariyle başımıza deprem gelince bunu çok daha iyi anladık. Bakın deprem olduğunda göz bebeğimiz TürkSat hemen harekete geçti. Bölgeye binlerce ürün sevkiyatı yapıldı. Ve fakat bunların kurulumuyla ilgili evvelce yeterli eğitim veremediğimiz için montajcı sorunlarımız yaşanmadı değil. O gece, ilk deprem gecesi bütün sektör firmalarımızı ayağa kaldırdık. Ve bütün firmalarımıza gerçekten canı gönülden teşekkür ediyorum. Çok şey yaşadık, bir sürü anı biriktirdik. Bu Türk Cumhuriyeti'nin, Türk insanının ne kadar fedakar olduğunu, afet anında nasıl kenetlenebildiğini ben bir kez daha görebilmiş oldum. Bundan dolayı herkese çok teşekkür etmek istiyorum. Önümüzdeki günlerde bir daha bu afette sınıfta kalmamak adına, daha hızlı hareket edebilmek adına hemen Vsat kurulum eğitimlerini tüm uydu anten montajcılarına vererek tüm Türkiye'ye yaymaya devam edeceğiz. Ve sertifika programını ilk olarak birkaç gün sonra başlayacağız. Hemen Türkiye genelinde de çeşitli illerde sertifika programlarına, eğitimlerine devam ederek arkadaşlarımızı uyduculuktan bir tık kademe yükselterek Vsat kurulum devreye alma elemanı haline getireceğiz inşallah. Bunlarla ilgili de evvelce yaptığımız gibi yaptığımız seminerlerde tamamen özveriye dayalı, tamamen kar amacı gütmeyen bir sistemle hepimizin desteğiyle bu işi inşallah kotaracağız. Değerli arkadaşlar, depremin ilk gününden 8. 9. güne kadar bölgede kurulum yapan en başta İzmir ekibine, çok değerli Adem Serttaş'a, Mehmet Bademli'ye, Bekir Sungurlu Erol'a, Gürkan Bircan'a, Harun Özşah ve Ali Kemal Usluer'e İzmir'den kalkıp geldiler. Çok çok teşekkür ediyorum. Çok değerli arkadaşlarım, Türkiye'nin her tarafından Vsat sistemini bilen bilmeyen birçok kişi bu bölgelere, deprem bölgelerine koştu. Yine Manisa'dan Selahattin Üzen, Emre Çevikoğlu, Yasin Gültekin, Özgür Sarıkamış, Trabzon'dan Ali Demir, Murat Taşkara, Ahmet Topal, bunlar Trabzon ekibinden Yakup Hancanım, Melih Yılmaz. Derhal bölgeye intikal ettiler ve bölgede kurulum için ellerinden gelen desteği verdiler. Antalya'dan Fahri Özdemir, Rasih Erkek Fethiye'den, Adem Soysal Mersin'den, Muhittin Güngör Mersin'den, Eren Faiz, Sedat Mansuroğlu, Ayhan Mansuroğlu, herkes elinden geldiğince montaj yapmak için bölgeye akın etti. Yine Şırnak'tan Hakan İlçi, Erol Yılmaz. Değerli arkadaşlar, hiç kimse kendini bu konuda geriye çekmedi. Yapabildiğinden çok daha fazlasını yapmak için bölgeye intikal etti. Herkese teker teker teşekkür ediyorum. Yine Abdullah Çağan Hatay'da, Abdülgani Yıldız, Erkan Geç. Değerli arkadaşlar, bölgenin her tarafında çalışmalar vardı. Gökhan Güldaş kardeşimiz Malatya'dan, Ahmet Bolat Türk Antep'te. Birçok anı biriktirdik dedim ya, Trabzon'da hiç Vsat sistemini bilmeyen bir grup arkadaşımız birkaç kez bölgeye intikal etmek istediğini söyledi. Ben gelmeyin dedim. Sizlerle çalışma yapamayacağız dedim. Elektrikçi arkadaşlar hatta, uyducu arkadaşlar ve İsmail Usta'ya çok çok teşekkür ediyorum. Bir grup Trabzon'daki arkadaşımız bölgeye intikal etti. Bilmemelerine rağmen yine Adem Serttaş ve arkadaşları tarafından, TürkSat ekibi tarafından çok kısa sürede Vsat kurulum eğitimi alarak Vsat montajlarını hakkaniyetinden çok daha üstün bir şekilde yapmışlardır. Ben de bu konuda kendilerine bir kez daha teşekkür ediyorum. Oda başkanlarımız elinden gelen gayreti verdiler. İzmir Oda, özellikle Manisa Oda Başkanımız Sayın Mehmet Üzen'e hepiniz adına çok teşekkür etmek istiyorum. Trabzon çok çok önemli işlere imza attı. İstanbul Oda Başkanım Sayın Mesut Tokay'a, Alanya Oda Başkanımıza, herkese çok çok teşekkür ediyorum. Tabii TürkSat'ta Fuat Eroğlu, Cemal Yıldırım, Alper Bey, herkes özveriyle çalıştı. Bu ekibi yöneten çok değerli TürkSat'ta Genel Müdür Yardımcımız Sayın Doktor Selman Demirel en başta olmak üzere tüm TürkSat çalışanlarına, bölgede çalışan, bölgeye dışarıdan destek veren herkese çok çok teşekkür ediyorum. Giresun'da Osman Harmaş'a, Ve aklıma gelmeyen birçok arkadaşıma Vsat kurulumu bölgede deprem anında tüm iletişim ortadan kalkmışken uydudan internete alarak bölgeye iletişim sağlayan tüm değerli arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Böyle bir afetin bir daha başımıza gelmemesi dileğimle hepinize saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ederim.